Biraz daha kaldıralım.
Benim öbür telefonu şuraya koysan, chat'i görsem.
Nasıl açacaksın senin o telefonu?
Lan. Lan ne oluyor? Oğlum çukura girdim bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Tamam, şimdi şuradan beni bulman lazım. Berat Söken yaz bakayım.
Berat Söken çıkmıyor. Berat da çıkmış.
Valla ben baktığımda Berat Söken ne çıkmıştı?
Ne yazdın?
Ne yazdın?
Berat da yazdım. Bak Berat Söken yazdım.
Birleşik yaz.
Şu mu?
Birleşik yazsana. Tıkla. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ayarlamaya çalışıyorum da bir saniye. Görüntü güzel mi? Dur lan. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ayarlamaya çalışıyorum da bir saniye. Görüntü güzel mi? Bakın bakalım bir. Ulan görüntü kamerayı kamera geriye gitmiyor bunda zoom'da. Ben chat'i göremiyorum yalnız burada. Bir saniye. Heh. Ulan Fenerbahçe maçı başlamış ya, niye söylemiyorsunuz? Dur chat'e bir dakika bakamadım. Şu anda ayarlamaya çalışıyorum hala. Nasıl sığmadı la o araba orada? Durun bir saniye. Bir saniye. Şurada bir duralım. Abi bir sıfır yeniyor demiş. Arkadaşlar görüntü güzel mi böyle? Berat çünkü okula gidiyor arkadaşlar. O yüzden ben oynuyorum. Şu anda bir saniye şöyle.
YouTube'da kamera geriye gitmiyormuş ya. Gerçi onun gibi duruyor sanki, değil mi?
Çok dar kalıyor ekran. Niye öyle dar kalıyor?
Araba dörtte kalkıyor. Neyse dur deneyelim bakalım. Biraz gidelim. İkinci yarı başlayana kadar. Buranın trafiğini hiç beğenmedim. Ulan hem çete bak hem araba sür zor oluyormuş ha.
Ben bu tarz bir yayın bir saat boyunca yapıyorum. Biliyorsun ki.
<laughs> Sen de duruyordun sağ kenara.
Hem chat'e bakıyorum hem laf yetiştiriyorum. <laughs> Hem müzik değiştiriyorum hem kartpostal değiştiriyorum. Biliyorsun değil mi? <laughs>
Tersten gitsem de olur. Oğlum direksiyon ne kadar sert. Ben YouTube'da ilk canlı yayın açtığımda beş yüz kişi olduk biliyor musun bir anda? O zaman keşfet açıkmışlar herhalde. Hatırlıyor musun sen onu?
Evet.
beş yüz kişi olduyduk. yedi ileri, sekiz de var. sekiz ileriymiş bu araba. Müziksiz olmuyor aynen. Müzik koyarsak da telif hakkı geliyor. Ben şu an bir deneme yayını açtım ya. Şu an deniyorum. Bak şurada YouTube var. Görüyor musun? Lan. Oğlum chat'e bakınca arabayı süremiyorum ya. Neyse biraz daha gideyim de Fenerbahçe maçını izleyeyim. Şu uygulama şuraya yüklense şuradan açarım biliyor musun maçı?
Hmm.
Borsacı yazdım mı moderatör?
Yok yazmadım. Öbürü yazdım.
Dur bakayım böyle araba dışarıdan nasıl olacak. Oy sese bak. Oy! Oğlum şu araba vurmasaydı ne güzeldi. İzle moderatör. Bu senin için gelsin.
Teşekkür ederim, çarpmadın. Beni öldürmedin. <laughs> Yaşatıyorsun bu hayatı.
Şimdi bir daha çekeceğim. Senin için geliyor bak bak iyi izle.
Biliyorum. Uhu, uçuyorum.
Manuel olsa araba. Sen de çekseydin öyle arkadan.
Çekmiyorum.
Bir daha çeker misin? Bak bu sefer yine köprü altında yapacağım. Hazır mısın?
Yapamayacağım şimdi. Bir dakika.
Hop.
Acı, hayır, hazır değilim.
Ama viraj geldi. Viraj geldiği için yapamadım.
Dedim ben zaten çekemeyeceğim diye.
Dur düz yollasın. Lan. Durdur moderatörü şimdi.
Durdurdum. Başlatayım mı?
Başlat.
Başlat.
Lan Volvocu.
Dur. Yol düzleşmedi ya. Bir düzleşsin. Berat izle.
Bak çok eğilimle çıkıyor.
Şura boş. Hazır mısınız?
Neyse ben burayı çektim.
Bir daha çeker misin?
Çekemem.
Çok araba geliyor ya, değil mi? Güzel oldu ama yeter. Kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.